Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ala Resulina Muhammedin selavat. Bismillahirrahmanirrahim. Kâlet rusuluhum efillahi şakku fatiru semavati vel ard. Sadakallahul azim. Buradan 23. lemadan Tabiat Risalesinden 179. sayfadan ikinci muhal. Yani esbab alemin içtimaiyle teşkili eşya ve vücudu mahlukattır. Pek çok muhalatından yalnız 3 tanesini zikrediyoruz. Birincisi, ikincisi ve üçüncüsü. Ben ikincisini okuyacağım. Esbab aleminin bir araya gelmesiyle, sebeplerin bir arada olmasıyla netice oluyor. Yani sebep varsa netice vardır, sebep yoksa netice yoktur. Yani fail, müsebbip, sebepmiş. Onunla alakalı okuyacağız. Öyle diyor. Felsefe soruyor. Şimdi bu derse başlamadan önce bir hele bu tür tevhid imani meselelerde mukaddeme yapıyorum. Bakış tarzı anlayışımıza geniş bir çap versin diye mukaddeme yapıyorum. Çünkü okudum, notlar aldım, dersime çalıştım, defterimle geliyorum. Yani size değer veriyorum. Pat diye tombala açar gibi açmıyorum. Niye bunu söylüyorsun? Yani ders yapanlara söylüyorum. Öyle yapın, verimli olursun, daha iyi olur. Yani dersini çalışmadan konuyu bilsen bile girme, öğretmen dahi olsan. Şimdi mukaddemem şu, bir şeyin sebebi vücuttan önce olması lazım olduğu gibi, yani bir şeyin sebebi, sebep, yani bir şeyin vücuda getiren sebep vücuttan önce olması lazım ki vücuda getirsin. Yokluktan varlığa bir şey çıkıyorsa bu yokluktan varlığa çıkmadan önce çık diyen bir iradeyi gösteriyor. Şimdi bu çok ilginçtir. Bir şeyin sebebi, sebebin içinde, yani neticenin içinde olamaz.
Yani beni yapan ben olamam. Kendi kendine. Ne demek? İlkokul çocukları gibi heceleyin. Kendisi kendisini. Yani ben nasıl olmuşum? Misal. Kendi kendime olmuşum. Kendi kendine. Yani fail de benim, yapan da benim, yapılan da benim. Kendim kendimi yapmışım. Ben yoktum ki. Olmayan ben, olmayan ben yapmış. İşte bir şeyin sebebi vücudundan önce olması lazım olduğu gibi fizik dünyasının, yani şu mevcudat fiziktir, vücudu için, bu ortaya çıkması için fizik, yani sebebi fizik olmamalı. Yani bu mevcudatın çıkandır bu, çıkartan değildir. Bu mevcudatı çıkartan bu mevcudat olamaz. Fiziği yapan fizik değildir. Şöyle diyeyim. Bir ağaç düşünün. Bir ağaç, ben şu bardağı düşünelim. Ben bu bardağı ilk defa görüyorum, araştırıyorum, tahlil ediyorum, laboratuvara koyuyorum. Eviriyorum, deviriyorum, çeviriyorum. Bu deneylere koyuyorum. Bunun hakkında bir bilgi tasarlıyorum. Bilgiler çıkartıyorum. Bu çok önemli bak. Bak Resul, bunu mutlaka kullanman lazım. Ben bunu araştırdım. Ağaca diyebilirsin, insana diyebilirsin. Araştırdım, bunun hakkında ilim yazdım. Bu yazdığım ilmin kaynağı neresi? Bu değil mi? Bunu araştırdım. Benim ilmim buna bağımlı. Bu malumdur, bu ilimdir. İlim maluma bağlı. Tamam. Şimdi iyi dinleyin ama çok önemli. Çok antika. Benim bu yazdığım notlar, ilmi doktrinler, formüller buna bağlı. Ben bunu ortadan kaldırırsam bu ilim ne olur? Yok olur. Bunu demek için söylüyorum, çok olur. Şimdi iyi dinleyin. Benim şu ilmim buradan çıkan ilim. Bu yokken bunu yapan ilim bundan çıkan ilme hiç benzemiyor. Ben bir daha söylüyorum. Ben bunu araştırdım. Burada bu araştırmalarımdan çıkan ilim burada. Bu ilmin kaynağı bu. Varlıktır. Yani bu ilmin kaynağı varlık üzerine kurulmuş. Varlıktan çıkmış. Tamam.
Fakat bu yokken bunu yapan ilim ise bundan çıkarttığım ilimle hiç alakası yoktur. O zaman bundan çıkan ilimle bunu yapan ilmi bulamam, tanıyamam, işaret eder, onu gösterir. Uygulayayım. Şeftali ağaca, üzüm ağacına bir ağaca bakıyoruz. Ağacı araştırıyoruz, ilim yazıyoruz. Tamam? Yazdık. Bu ilmin kaynağı o ağaç, oraya bağlı. O ağacı kaldırırsanız ilim de yoktur. Benim ilmimin kaynağı ağaçtır. Benim ilmimle o ağaç yapılmadı. Ağacı yapan ilim ayrıdır. Yapılan ağaçtan çıkartılan ilimler apayrıdır. Dolayısıyla ben çıkarttığım ilimle o ağacı yapanı bilirim. Tanırım, tanımlarım ama mahiyetini ve keyfiyetini keşfedemem. Yani uygulayalım biraz daha üçüncü mertebede. Allah şeftali yapmıştır. Allah'ın şeftali yaparken kullandığı ilim ve teknoloji ayrıdır. Şeftaliden benim aldığım ilim ayrıdır. Bu bitiriyor insanın. Bu bitiriyor. Şimdi bir şeye mesela şeftali yapan sebep şeftaliden önce olması lazım. Şeftali ile beraber sebebi olamaz. Yani şu masayı yapan masa cinsinden olmadığı gibi masadan da öncedir. Ve masaya benzemez. Ve masadan kıymetlidir. Üç tane. Bu masayı yapan masadan öncedir. Masaya benzemez. Bunu yaptığına göre buna hakimdir, masadan kıymetlidir. Tamam. Zamanı ve mekanı yapanın zamandan ve mekandan önce olması lazım. Ondan kıymetli olması lazım. Ona benzememesi lazım. Zamanı yapanın da zamanı olmaz. Zaman olmadığı için başı yoktur. Başı olmadığı için yaşı yoktur. Lem yelit ve lem yulet. Doğmamış, doğrulmamış sebebi zamanı olmadığı için. Zıt girmemiş. Ustad diyor ki Allah niye kudreti sonsuzdur? Çünkü acizlik kudretine girememiş. Zıt bir şey girmezse o sonsuz olur.
Belki bazılarınıza ya bunlar ne anlatıyor, düz okusa orayı. İşte oralardan çıkartıp ve senin işten geldiğin için yorgun, metrodan, otobüsten bu tür şeyleri çıkartma senin zordur. Sen bu dersten sonra bunları çıkartacaktın. Ben düşündüm rahat, gündelik hayatımda bunları çıkarttım. Bu okuyacağım paragraftan önce veriyorum. Sen daha fazla çıkartacaksın şimdi. Bu malzemelere basacaksın. Nasibin varsa. Çünkü vücut yani ortaya çıkan fiziktir, mevcudattır. Çıkartan fizik olamaz. Yani şu mevcudat çıkmıştır. Bu mevcudatı yokluktan çıkartan fizik yani ilim bu mevcudatın kendisi değildir. Çünkü burası çıkmış. Başka bir yere okuyacağım. Bir şeyi, yani Risale'de de geçer bu konu. Bir şeyi kendi lisanıyla ve anlayacağı dille soru sormalı. Mesela çocuğa soru soruyorsun. Bana sorduğun uslupla ve kalitede çocuğa soru sorma. Ve soru sorduğun zaman beklediğin cevabı bekleme, ondan beklediğin cevabı bekle. Yani kendine göre cevap arama. Şimdi bu kainata felsefe ile soru soruyorsun, fiziğe felsefe cevabı bekleme. Fiziğe soru soruyorsun, cevap da fizik cinsinden olacaktır, felsefe olmayacaktır. Risale-i Nur'u anlamanın, Kur'an'ı anlamanın bir yolu da kitaba soru sormaktır. Paragrafa soru sormaktır. Tanımadığınızı en güzel tanımlayan size tanıtan soru sormaktır. Tanımadığınızı tanımanın en güzel ve en kolay kestirme yolu soru sormaktır. Soru sorabilmektir. Soru sorun kitaba. Mesela burada uykunuzu kaçıracak en güzel soru şudur. Ben niçin buradayım? Bunu bir sorun bakayım, kendi kendinize içinize sorun. Ben niçin buradayım? Tamam, ben daha gerisine karışmıyorum.
Masa ustasına işaret edip tarif eder. Yani bir hakikati bulmanı veya bir soruyu cevap vermenin bir yolu da soru sormaktır. Masa ustasına işaret eder, tarif eder ama mahiyetini tanımlayamaz. Aynen bunun gibi de ilim de Allah'a işaret eder, tanımlar fakat mahiyetini ve hakikatini ifade edemez. Bizim ilmimiz eşyaya bağlı ve eşyayı yapana intikal ettirir. Sen de kendin ne bekleyeceğini bilmen lazım. Yani mevcudattan ne bekliyorsun? Yani hayattaki davranışlarımız, düşüncelerimiz, yaşantılarımız kainatta varlığa soru sormaktır. Size de gelecek cevap o tiptendir. Mevcudatı öyle görürsün. Adam mesela ağaca kereste diye bakar, odun diye bakar. Adam odun cevabını alır. Kereste diye sorarsa metreküp olarak, para olarak cevabını alır. Ama sanat itibariyle bakarsa Allah'ı tarif eden bir alim olarak görür. Soruyu kime soracağını da bilmen lazım. Bu cevap kadar mühimdir. Yani tanımadığın bir kişiye veya yere soru sormak, sorabilmek cevap kadar mühimdir. Yani şeye benziyor. Bir tanesi sordu da ona bugün cevap verdim. Allah'ı sizi tanıtan, Allah ile tanıştıran, Allah'a sizi taşıyan, Allah'a taşıyan, Allah'ı alemimizde hakim kılan sebepler ne kadar kıymetlidir? Kıyas edilmez değil mi? Ha, sizi Allah'tan uzaklaştıran sebepler de o kadar şerdir. O zaman oturduğunuz, kalktığınız kişileri, yeri ona göre seçin. Allah sizin için ne ifade ediyorsa sizi ona götüren sebep onun kadar en az değerlidir. Sizi Allah'tan koparıp uzaklaştıran, şirke veya günahlara sevk eden şey de Allah'ın zıttı kadar şerdir. Bir şeye kendi lisanıyla ve anlayacağı dille soru sormalı, cevap alırken senin istediğin tarz ve yöntemle ve üslupla beklememeli. Onun ifadesiyle kanaat etmeli. Misal, sana yakışır cevabı çocuktan, cahilden beklememek gerekiyor. Ondan Kur'an mesela insanın konuşmasına benziyor. Tabii niçin? Çünkü insana hitap ediyor. Allah'a yakışır tarzda Kur'an inseydi biz ona takat getiremezdik. O zaman Allah kendisi okurdu. Celle Celaluhu. O zaman Kur'an'ın uslubu, ifadesi insanın uslup ve ifadesi seviyesinde olmalı. Buna da et-tenezzulat ilahiyatı ala ukuli beşer diyor yani. Diyor ki Allah insanların seviyesine inip tenezzül etmesi ve öyle konuşması tenezzülat ilahiyedir ve merhametindendir.
Profesör ilkokul çocuğuna girse seviyesine göre konuşur. Ortaokula, liseye ve üniversiteye her muhataba göre konuşur. Ama cahil adam ne der? İlkokul çocuklarına profesör konuşurken çat, pat, pat, küt diye konuşur. Uzaktan bakan sen, ulan şuna bak ya, bir de profesör diyorlar ha. Allah Allah. Allah Allah. Şuna bak ya, yamuk yamuk yapıyor. Deli deli konuşuyor, bilmem ne yapıyor. Oysa profesör olduğu için öyle yapıyor. Sen cahil olduğun için böyle söylüyorsun. Çünkü profesör olduğu için muhataba göre konuşuyor. Sen şu anda olduğun bana